Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuz. Ee, bugün sizlerle agar nokta i o oynayacağız arkadaşlar. Ee, ben demin bir bölüm çektim fakat kayıt olmadı çünkü Actions'ta çektim. Ee, o da e, işte çekmedi, bir sorun oldu işte, her neyse. Ee, hemen başlayabiliriz. Ee, arkadaşlar bir arkadaş e, sormuştu bana hangi e, hangi programla video çekiyorsun diye. Onun da cevabını söylemiş oldum zaten. Ben de kendim çekiyorum. Hmm. Ve bir iki video çektim ve yüklenmedi. O, o da beni acayip sinir etti. Serra geliyor. Az önceki bölümden kalma bu arada. Bu isim de değişik. Hedefim ilk ona girmek arkadaşlar yani. Şimdi bir onu yapayım. Demin girdim. Hatta yedinci mi ne oldum? altı da olabilir, emin değilim. Bu sefer gene oralarda yapsam bana yeter. Uh. Bu arada bana konuşacak konu lazım arkadaşlar. Aklınızda varsa böyle bir dahaki videolarda çekeceğim. Böyle bir dahaki mesela agar nokta i o videosunda hangi şeyden, konudan bahsedeyim uygun olur. Ondan bahsedebilirsiniz. Bu arada ben de çok kolay bir e, kurulum şeyini buldum. Onu da öğrenim videosu olarak çekeceğim. Benim ama. Yürü. Onu alırım ben. Belki. Oğuz Burak benim ismim. Mesaj geldi. Ya abi. Ah hayır. Ee, bu arada arkadaşlar sayfa açtım. Facebook sayfası. Onun linkini de aşağıda bulabilirsiniz bu arada. Ona editör falan arıyorum. Eğer e, böyle konularda iyiyseniz, şerefsiz. Neyse, böyle konularda iyiyseniz e, aşağı yazabilirsiniz. Bu e, bir de bir şey daha söyleyeceğim. Hatırlatmam babında. Kanal tanıtımı çektim. E, onu da kanalımda bulabilirsiniz. Kanal tanıtımı videosu çektim. Eğer sizin de kanalınızı tanıtmamı isterseniz, biliyorum şu anda düşük aboneyim ama ileride görülür bunlar İnşallah. Ee, sizin de kanalınızın tanıtım videosunu çekmemi isterseniz bana Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz. Ee, orada her zaman bakıyorum ve görüyorum sizin şeylerinizi, yazdıklarınızı falan. Mesaj olarak da aktarabilirsiniz. Ee, onun dışında ben biraz e, şu intro işlerinde falan beceriksizim açıkça söylemek gerekirse. Ee, orada bana yardımcı olabilecek veya şu kapak fotoğraflarını yapabilecek birisi olursa çok güzel olur. Seni yerim. Feminizm.
Seni yerim. Hadi şuna bölümsen, bölünsem yiyebilir miyim ki acaba? Bu arada söylemedi, söyleyemediğim e, kelimeler içinde kusura bakmayın. Hayır. En sevmediğim şeydir. De zaten yiyemez o benim. Bir dakika. Gel karşıma gel. Hadi gidelim. Adamın dibisin be. Az sonra ihanet edeceğim ama. Lan lan. Lan. Ver ver bana ver. Bölün bana bölün. Bölün bana ver. Yani şey ver. <laughs> Tanecik. Lan. Oğlum deli gibi koşuyorlar lan peşimden. İnşallah video sıkıcı olmaz. Böyle çok sessiz biliyorum. Ee, kanalda yanıma birisini almak istiyorum. Her türlü teklifinize açığım bu arada. Yazmayı unutmayın. <clears throat> Hop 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 hop. Bana gel, bana gel. Hatta ben seni şöyle yiyeyim. Hadi görüşürüz. <laughs> İhanet ettim. Abi yok, yapmayayım şöyle. Güzel ihanet ettim. Çık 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 çık. Çık çık. Çıkma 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 çıkma. Ponçik. Aa. Oha, yağıyorlar. Deli gibi. Ah. Birlikte de oynayabiliriz, bunu da söyleyeyim. Hadi. altıncı dakikada. Arkadaşım seni hiç sevmedim. İsmini de. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Yedim seni. Kaçın lan, ponçik geliyor. Postal iki videosu da çekeceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şuraya doğru bir gitsem yiyebilir miyim? Monster.
Hadi. Editlemeyi pek iyi bilmiyorum arkadaşlar. Öğrenince yapacağım videolarıma. Beceriksizim yani o konuda. Bak ben az sonra şunu yemek istiyorum. Hah, gel buraya. Hayır. Senin şu küçük olanını yiyeceğim ben böyle. Yavrunu yiyeceğim senin. Geleceğim ya. Senin yavrunu yiyeceğim oğlum senin, dur. Dur senin bir yavrunu yiyeyim ben. Hadi. Yedim oğlum senin yavrunu, dur. Herkül. Herkül'ü yedim. Bittin oğlum sen. Ben kaçayım. Abi bazı isimler var ya böyle. Çok nasıl diyeyim. Güzel, çok güzel. Çok sıkıcı Türk tim. Sıkıcı Türk tim. Evet. O beni patlatmaya çalışacak. Çalışmadı. Aa dokuz oldum. Dokuzuncuyum. Ponçik. Ponçik dokuzuncu oldu. Aa pampa ayıp ettin ya. Şu an bana. Şu W'yi yersem güzel. W'yi yemek istiyorum ama şunlar team gibi gözüküyor. Ve feminizm hala birlikte teamiz sanıyor galiba. Öyle bir sezdim. Şunun bazı parçalarını yiyebilir miyim acaba? Yiyemem tabii ki. Ama şu tarafta olsaydım belki yerdim. Hop hop hop, ağır ol, ağır ol, ağır ol. Çok ağırsın. Sağ ol canım. Hayır abi. Yürü. İşine bak. Abi. Abi seni pat... Hayır. Tweety. Hero. Ne şey sen işte. Abi şu an boş boş gezdiğimin ben de farkındayım ama. Kötü oynuyor falan demeyin. Ya da deyin ya. Kötü oynuyorum. Sizi yerim ya. Ne güzel şeylersiniz öyle. Hayır. Bölün kaç oğlum, bölün kaç. Oğlum babası geliyor. Doppe geliyor, doppe.
Top be. O muhabbeti biliyor musunuz arkadaşlar? Dur bir de ne vardı? Şey vardı bir de değil mi? Füze atan nine. Ha. Hatta kanalı bile var. Bakabilirsiniz. Bombalar ve nineler. Ama bayağı bir beğenisi vardı. Ay ne beğenisi lan? YouTube'da beğeni bile yok. Neyse işte abonesi vardı. Onu biliyorum sadece. Girdim baktım. Hep onlarla ilgili şeyler çekiyor. Bir sürü silah var manyağın. Ne geçiyorsa eline. Oo! Hayır. Babası geliyor dur. Abisini çağırdı. Burak Kümbül. Oh, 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 oh. Arkadaşlar bir de, bir de size şu an bir taktik göstermek istiyorum. Ee, ben de kendim demin oynarken buldum. Başka yerde vardır büyük ihtimal. Çünkü çok basit taktik. Oh no. Bekle, hepiniz, hepiniz öleceksiniz oğlum. Hepinizi yiyeceğim, hepinizi. Pop. Aa, pop demekti değil mi pop? Hatırladım. Neyse gösteremedim, şu an bir parçadayım çünkü. O bölünürse sıkıntı. Ama ben şu... Aha, aha. Aha. Mevzu var. Pro destek. Pro destek bana gelmesin. Kim attı lan bana? Orhan. Orhan Sinan. Abi on iki dakika olmuş, ne ara? Bitirsem mi lan? Tamam bitireyim arkadaşlar. Ama şunu göstermezsem içimde ukde kalır. Hayır. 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 Ben seni. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzde bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone e, kanala abone olup videoyu like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Hoşçakalın arkadaşlar.